Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Nether'dayız. Mustafa.
Blaze bulduk.
Birlikte
End'e doğru gidiyoruz arkadaşlar.
İnşallah. Allah.
Ay, miyav, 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 miyav.
Spawnlarını buldum.
Kanka işte orası.
Ölüyor. Öldüm.
Şu lav gezerleri.
Tamam.
İbo İbo İbo. Blaze topluyoruz hadi.
Geliyorum.
Hızlı ol hızlı. Kanka geldi. Blaze geldi. Blaze geldi. Blaze geldi. İki oldu.
Hoş. Hoş.
<laughs> Kanka iki tane topladım. Üç tane oldu.
Bana kim vuruyor? Veletler vuruyor.
Bunlar. Kanka Wither iskeletleri sana zarar verebilir. Şu blaze'leri tekrar topla.
Aha doğdu doğdu doğdu.
Doğdu mu? 2-3 tane doğuyordur. Değil mi?
Evet iki.
Lan!
Ölüp ölüp duruyorum oğlum ben. Zırhım yok o.
Oğlum burada hep ölüp duracağım. Hardcore için anladım. 4 tane oldu kanka, yetmiyor. Bir dakika.
Kürekle vuruyormuşum ben zaten.
<laughs> Kanka elmas kılıncın neredesin?
Elmas kılıncım yok ki.
Öyle mi? Benim 5 tane var İbo şu an. Şu altını kır da daha rahat doğuruyor o zaman.
Tövbe tövbe.
Hiç mi oğlum? Yani öyle değil. Daha rahat doğuruyor yani.
Ne?
Var, var.
Bir dakika arkadaşlar, bir dakika Mustafa.
Ben öldürüyorum, merak etme.
Geldim.
Kanka en fazla 9 tane olsun bence.
Biraz donuk kalabilirim arkadaşlar. Bir mola verdim de. Gulu gulu yiyeceğim.
Aynen. Kesinlikle. Öldürüyorum ben, öldürüyorum, merak etme sen. Servetle öldürsek bir sürü çıkar aslında. Ha. Bak şu an 7 tane var güncel olarak. Kanka şunlar senin olsun.
Neler?
Vereyim mi?
Ver. Al.
Benim set kırılmak üzere.
O sırada benim set.
Gelecek birazdan gelecek.
O sırada benim set.
Geliyor.
Artık. Ha. 3 tane oldu.
Konuş artık. Konuş artık. Vuramıyorum.
Yukarı çıkıyorlar çünkü.
Şurada blaze var. Aldım. Alamıyorum.
Kalkanım mı kırıldı? Ne oldu oğlum? Ölüyorum.
Oğlum ne oluyor? Oyun dondu. Çok korktum.
Yarım kalbim var şu anda.
İbo buralarda sandık oluyor. Buralarda sandık oluyor. Çok değerli şeyler çıkabiliyor yani. Anladım.
Kanka yarım kalbim var. Tam dibimde doğmazsın ya.
Öldün mü?
Hayır öldüm şimdi. Hayır öldüm şimdi.
Ateş direnci iksiri var bende. Ateş direnci iksiri var. Değil mi?
Ben öldüm bile.
Bir dakika lan, ben spawner'dan çok fena uzaklaştım.
Oğlum bugün bayağı ışınla şeyini kullanıyorum. Oğlum neden?
Kanka.
Yapacağın iş.
<laughs> Dur bir dakika. Blazer burada da var. Ben bunu keseceğim.
Ben bir zırh yapayım.
Düştü düştü düştü. Sen adam akıllı bir zırh yap. Demir farmından falan al.
Bence de. Demir farmı.
Sen merak etme, ben Blaze topluyorum.
Sen toplasın. Demir farmı neredeydi? Lan hoş. Lan creeper var. Oğlum burası çok kötü olmuş.
Ya. Abi burası çıkmak zor kap gibi. Şurada da var. Onları buldum tekrar.
Ne zaferi bahsediyorsun?
Tek Ender Pearl kaldı. Onu da hallederiz.
Halledersin.
Oh man, ne diyorsun? Güncel Blaze şeyini söylüyorum sana. 16 tane.
Oo, 37 tane. Oo man.
Kaka ışınlı dediğimde ışınlı, tamam mı?
Dur lan daha ben
Spawner'ı bulacağım. İki tane var lan.
Kendime mi yoksa kendimi sana mı ışınlayacağım?
Bana. Ender Pearl toplamamız lazım.
Toplarsan ben burada zırh yap.
Doğdu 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 doğdu, ben topluyorum. Aldım. Geber. Kanka tamam, beni ışınlar mısın? Veya ben de ölürüm. Lan lan lan, ölüyoruz. Yanarak öleceğim. Lan sen beni son anda ışınladın.
<laughs> Hissettim senin öldüğünü.
Al bakayım.
Bu ne oğlum?
Süpermen.
Bak bak Ramine oğlum. Nereye süreceğim ben bunu?
Oha. Ne diyor oğlum? İbo yeni set lazım bana.
Abi ben bunu ne yap? Ben yok.
Harbi diyorum sana, yeni set lazım. İşte bana. Ben bir acil kiramı ödeyemeyeceğim bu aralar. Çok sıkışım.
Gerek yok.
Yani maddi olarak zam falan yapmıyorsun değil mi İbo?
Yok oğlum.
Adamsın. Bak ben bu ata gerilir gerilir. Bir çakarım.
Sakın.
Öyle bir şey yapmam da sinirlenirsem yaparım.
Hapishaneye 4 yılı...
Lan uğursuz gaz.
Ne?
Nereden buldun?
İşte şeyin yanından buldum ben. Adı ne? Kuvars'ın yanından buldum.
He.
Ver ver. Ver onu.
Su kovan varsa bunu büyütürüz. Kanka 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 kanka.
Ey.
La bu bana nasıl zehir attı?
Gerek yok ehliyete.
Ben kulübeye gelirsem tüm
Onun su varsa nasıl büyüteceğiz?
şu seti atayım.
Oğlum o gaz küçük gazı ver bana.
Sular mı gitti? Bir dakika dur. Onu ayarlayacağım ben. İbo.
Ne?
Arkadaşlar bu videodan sadece kaç like isteyeyim?
Bilmiyorum kaç like isteyelim.
İbo sana 3'e anlaşalım çünkü like sayısı düştü. Yani biliyorsun durumumuzu.
Oğlum bir ben beğeneceğim bir de sen.
Ne yiyorsun lan? Özendire özendire yiyor.
Sesim geliyor lan.
Evet. Özellikle mi yapıyorum bunu acaba diyorum.
Hayır.
Terbiyesiz. Terbiyesiz çocuk. Koruma setim var artık. Kanka bir vursana bana. Bak sadece yarım kalp gitti.
Oha. Bir de keskinlikten.
Oha, keskinlik mi var?
Evet.
Pek anlaşılmıyor. Kanka geriye Ender Pearl kaldı sadece.
Kolay buluruz.
Neydi sende şey kova var mı?
Ne kovası?
Burada ben iki tane şerefsiz görüyorum. Patlama lan.
Dikkat et.
Hı, patlamadı.
Patlayacak.
Patladı. Kanka patladı. <laughs> Miyav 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 miyav.
Tövbe tövbe.
Kim vuruyor lan bana? Patladı. Okçu vuruyor bana. Okçu demişim. İskelet vuruyormuş. Şimdi bak bunu nasıl öldüreceğim abi. Dur bir dakika.
Yarabbim şükür.
La oğlum vurma bir.
Oğlum vurma lan. Vurma neden?
Vurma. Niye vuruyorsun oğlum?
Yarım kalbim varmış.
Aha. Yan geber seni. PRORRS. Kanka bunu büyüttük mü üzerine bineriz.
Ver o çok tatlı ya. Ver onu bana.
Dur dur. Lan kim vuruyor bana?
Zombi. Lan creeper geliyor.
Kanka Creeper geliyor. Öldürdüm. Tamamdır. Takım çalışması.
Hayır oğlum o çok küçükken çok tatlı o. Lan büyüyor.
Bunu karla mı ne besliyorlar? Öyle aa bak artı şeyleri çıkıyor. Lan ne yapıyorsun? Terbiyesiz. Oha!
Ne oldu?
Kaç kişi aynı anda vurdu bana? Kanka bak bunu.
Hı?
Şimdi mutlu mu oldu bu? Hayır daha mutsuz. Bir gün geçsin bakalım. Şu an gece galiba.
Yo yağmur yağıyor.
Yan cadı.
Yağmur.
Yan.
<laughs>
Ateş direnci içti ya. Keşke yansaydı. Oğlum çok fena besleniyor bu. İbo kartopun vardır senin. Bir versene.
Yok ya.
Bende olması lazım dur.
İbo bak ne yiyorsan özendirmeden ye yani.
Portakal.
Ayıp ediyorsun. Ya portakal bir de en sevdiğim he.
<laughs>
Iha ıha. Bir de ölümsüzlük totemimiz olsa. Tamam ben buldum. İbo bak gübre salma oraya. Ben veriyorum bak. Atıyorum ben ona kartopunu. Büyümüyor. Büyüsene lan. Büyü lan. Ben mi yanlış hatırlıyorum lan?
Tamam gır. Ya vurma.
AFK mısın diye test ediyordum da.
AFK değilim oğlum, ellerimi siliyordum. Oğlum vurma diyoruz daha vuruyor ya. Gel.
İbo bunun bir gün geçmesi lazım.
Gel de uyuyalım gel.
Gel uyuyak. Ben onu diyordum işte. Oh mışıl mışıl.
Oha kocaman olmuş.
Yağmur yağıyor oğlum. Bakayım mutlu olmuş mu?
Hayır.
Olmamış daha. Şerefsiz. Niye mutlu olmuyorsun lan?
Suyu alsana be.
Blaze nerede ya? Kanka mal mısın sen, orada besleniyordu o.
Na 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 na. Na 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 na.
La bir çek git.
Na na.
Besleniyordu bu burada.
Ya ve o ya bu çok tatlı.
Hadi çek.
Yarısını yavrum hadi.
Ender Pearl'ün var mı senin?
Yarısını yavruma. Yok bende. Yarısını yavrum hadi.
Oo.
Oğlum daha da hızlı yapıyorsun.
Eğer Elytra bulursak onu satışa çıkaracağım. La kim vurdu bana yine?
<laughs> Pardon. Yanlışlıkla yaptım. Lan atım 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 gel buraya.
Aşkım çok pardon.
At atamadı.
Zombi.
Oğlum şu
Ya oğlum bak bu iskeletler nasıl doğuyor?
ne bileyim sen doğ deyince doğuyor demek.
Ne diyor?
Tövbe.
O ne?
Ne oldu ya?
Şimdi hatırladım lan. Kar küpünün içine koyacağız. Dur.
Ya oğlum bak senin deveyim. Ver benim Ahmet Muhsin'imi. Ben artık bunun adını Ahmet Muhsin koydum.
Bak şeyi var mı sende?
Ne?
Anlarsın ya şeyi.
Ahmet Muhsin'im kayboldu. Ahmet Muhsin'im kimde?
Kanka koy onu. Besleyecektim.
Yok ki o Ahmet Muhsin bende.
Bende bir sürü varmış. Dur ben koyayım hemen.
Ahmet Muhsin mi? Koy Ahmet Muhsin'i.
Evet. Bir sürü Ahmet Muhsin var bende.
Koy Ahmet Muhsin'i mi? Oğlum senin boyun benden neden küçük?
Lan. Özel yapıyorum da yani. Anladın sen.
Anlamadım ben.
Bir tane Ahmet Muhsin koyayım mı? Oha!
Ahmet Muhsin. Oha.
Kanka donarsın bak. Oha! Donuyorum.
Kanka bir tane daha Ahmet Muhsin koysana.
Tamam kanka. Al bakayım.
Uhu Ahmet Muhsin. Ver bir tane bana. Ahmet Muhsin.
Dur.
Ahmet Muhsin aldım.
Diğeri bende.
Gel buraya Ahmet Muhsin. Uhu Ahmet Muhsin'i mi koydum?
Oğlum biz bunları nasıl büyüteceğiz ya? Anlamadım ben.
Oğlum sudan çıkar. Sudan çıkar.
Ya oğlum suda büyüyecek. Anlamıyor musun? Sen 2 dakikalığına bir öl. Bir öl kardeşim sen.
Öldüm ben ölü duracağım. Ya da yaşayacağım. Ben Ahmet Muhsin'imi seveceğim.
Ahmet Muhsin'i elleme. Biz de oyunu bitirelim hadi.
Ahmet Muhsin, Ahmet Muhsin. Canım Ahmet Muhsin.
Ne diyor? İbo kütüphane yapabiliyorsak kütüphane yapak mı? Öyle bir şansımız varsa.
Ben bilmiyorum. Oğlum şu büyü masasını en üst kata koysaydın ya.
Evet oğlum kitaplarla etrafını çerçeveleyek. Daha güzel şeyler verir.
En üstte çık.
İbo sen onu getir getir.
Tamam götüreyim ben. Ahmet Muhsin.
Kankacığım ne zaman geleceksin?
En üstte misin?
Evet. Yani bu katı ben yaptım ya.
Ahmet Muhsin. Ahmet.
Koy abi.
Nereye?
Şuraya bak. Bak şuraya.
Nereye? Koy kendini.
Tamam dur koyuyorum.
Oğlum simetrisiz oluyor.
Ahmet Muhsin. Ahmet Muhsin.
Bakalım ne veriyor. Oo, çarp 3, kırılmazlık 2.
Kırmızı kişi ya.
Yağma 2. Eklem bacaklar 2, keskinlik 1. Çok güzel. İpeksi dokunuş.
Oha! Ben yapmıştım ki İpeksi dokunuş bende var.
İpeksi dokunuşumu verimlilik 3, ipeksi dokunuş gibi sen dursun. Ben bunu bak kaybederim. Şuna bir bak.
Hey, bende yer var mı? Oha, İpeksi dokunuş verimlilik 3. Oha, çok iyi.
Çok iyi, çok iyi. Öyle olunca daha verimli. Keskinlik 3 bu ne?
Ne diyor?
Kanka şuna bak, şuna bak. Bu sende dursun bak.
Ben yokum.
Şunu al sen. Keskinlik 3, geri tepme.
Bende yer yok ki. Dur bir dakika, bilez çubuklarını sana vereyim. Al şunları.
Ver abi.
Bütün eşyalarımı sana veriyorum şu anda.
Yok dur abi.
Al.
Bende de yok. O zaman buraya bir şey sandık. Hemen. Şuraya. Bir de şuraya koyak. Şöyle şöyle.
Dın dın dın.
Hemen boşaltıyoruz.
Dın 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 dın.
Lapisleri sana mı versem?
Dın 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 dın.
Hadi miyav miyav miyav. Hadi miyav miyav miyav. Keşke elmas kazmaya bunu bassaydık ya.
Keşke. Hı hı. Dı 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 dı.
Bir bakak mı elmas kazmaya ne veriyor bakalım.
Ben bütün...
Kırılmazlık 3. Huu!
Ne oldu?
Kanka şuna bak. Şuna bak. Şuna bak. Şaşırma fazla.
Ne varmış bunda? Oha!
Servet 2 verdi. Servet 2 verdi.
Oha! Vurma oğlum, öleceğim. Oha!
Yani bir elmas bloğundan 2 tane verebilir demek.
Oha! Çok iyi lan.
Abi Bedrock'ta olduğumuz için mi bu kadar özel şeyler veriyor?
Bilmiyorum. O sırada Java sürümünde.
Oo, koruma 3, dikenler 2. Kanka bana bir vursana.
Neden?
Veya vurma dur. Vurma vurma. Vurma lan vurma.
Tam vurmuyor ki.
Başka neye basak?
Ben zırhıma bir şeyler basıyorum.
Okuna basak mı? Bugün Ender ejderhasını öldüreceğiz ya.
Dın dın dın.
Güç 3, kırılmazlık 3. Test ediyoruz. Canın kaç?
Bilmiyorum ki. Vursam bir şey olmaz. Tamam tamam, vurma. Bir kalp, bir kalp.
<laughs> Çok sevdim bunu ama ha.
Atım kaçmış. Ha, kaçmamış, aferin sana.
Atı kaçsaydı çok fena üzülürdü İbo. İbo buraya gel.
Ne? Hayır lan. Oğlum var mı?
Ama abi çok güzel gerçekten. Sana emanet ediyorum bunu.
Hapishaneye girersin, hapishaneye bak. Hapishane cezasını da unutma.
Tamam. Al bu sende dursun. Bunlar çok güzel abi.
Koruma, ateş koruması.
Bu kadar önemli.
Koruma 3 bastım.
Oha. Ben sana bir tane hediye edeceğim. Dur. Bende bir sürü elmas var.
Atılan cisim koruması, kırılmazlık, atılan cisim koruması 1. Oo,
Kanka sen hani sessizsin ya.
Ne? Evet.
Ben sana çok güzel bir şey hediye edeceğim. Al abi şunu.
Evet. Bu ne?
Veya dur. Bu değil. Sana en özelinden. Dur, hatta bunun büyüsünü çıkartayım ben.
Dur şunu büyüsünü yapmamış.
Böyle. Al sana. En baba pirosundan verdim sana.
Oğlum bu ne oğlum?
Giy bakayım.
Oha.
Oha, elmas set olacaksın neredeyse ha. Keskinlik 3, geri tepme 2 ile bakalım kaç canım var.
Lan
Kaç canım var?
İki kalbim gitti.
Şuraya gel şuraya. 2 kalp mi? Vurayım mı? Vurayım mı?
Vur. İki kalp gidiyor, iki kalp. Baba, kalp.
2 kalp mi? Keskinlik 3'le.
Hı hı.
Düştün yani.
Keskinlik 1'le.
Keskinlik 1'le mi?
Hı hı.
Bir bakalım. Kaç can?
Benimki iki kalp. Seninki?
Benim full şan.
Oha. Hiç etki etmiyor lan. Yazık bir.
Oha. Al kanka, ikimizin de keskinlik 3 olsun lan. Al.
Helal lan. Dur, kaç bitecek şimdi?
Şu an mı?
Hı hı.
Oha, 5 canın kaldı oğlum.
O bayağı gitmiş oğlum.
Daha çok güçlendiriyorum. Daha çok güçlendiriyorum aga.
O sırada bize gelen max şey. Verimlilik. 1 milyon.
Ne?
Oho.
Oyna.
Hayaller Paris.
Şansımız Somalis.
Hayaller Paris. Gerçekler keskinlik bir.
<laughs>
Bence artık End'e gidebiliriz diye düşünüyorum.
Şey lazım. Ender gözü.
Ender incisi bende var. Al.
Bana verme.
Kanka.
Sana dur. Dun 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 dun. Kanka sen bir şey diyeyim mi? Büyümü.
Eyvah, şimdi dehşet salacağız her yere. Vur lan sıkıysa. Lan adam sandır. Adam öldü ya.
Oha gülüyor gülüyor.
Biliyor mu?
Lan şaka yapıyorum.
Abi senin yapacağın şakayı ya. Bence biz çok iyiyiz. Ender incisini yapalım artık abi ya. Oyalanmayalım. Hadi miyav miyav miyav.
Atım var tamam. Canatım biz uzun bir yolculuğa çıkıyoruz, tamam mı? Senin o burnunu seveyim. Lan!
Oo. Ne? Lan ne oluyor?
Creeper patladı. Creeper patladı.
Oğlum ben bu sunucudaki creeper'ları öldüreceğim.
İşte bunun için bunun adı patlar ki.
Sakin ol.
Kanka yapıversene ya. Maaş.
Ne?
Yapıversene evi ya.
Çapa mı vereyim?
Evi yapıver diyorum.
Tamam. Ama zam yapmayacağım.
Yapmayacağım oğlum, sana hiç yapmıyorum. Yapmıyorum ki ben.
Tamam. Bilmiyorum. Buldun mu? Çok mu sevindin sen?
Hadi.
Oo, bloklar bana gelmiş. Şöyle, şöyle, şöyle. La benim ikinci katım oldu.
O da patladı işte.
Yine sebepsiz yere bela çektik üzerimize.
Evet olmuyor.
İbo hadi nereye gösteriyorsa gidelim artık. Aa şöyle gidiyor İbo, gel gel gel.
Arkadaşlar ikinci bölüme görüşürüz.